Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videolarıma çok büyük bir destek verdiniz. Yani bayağı da bizlendi. <coughs> Onun için devamını çektim. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden bu video yani bir gün gecikti. O zaman hemen başlayalım. Ben oyunu biraz unuttum. Yani dur bakalım. Şöyle alıyor muyduk? Heh, böyle alıyorduk. Şöyle fırlatıyor muyduk ya? Ha, böyle alıyoruz, şöyle fırlatıyoruz. Tamam tamam. Ya dur bir geçelim. En son bizim bu şey yani biraz beyinden hasta olan abimiz. Abo, abo abi. Bizi biraz iyi yakalıyor olabilir. Çaktırmayın. Bas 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 bas. Bana bayağı bir kutu lazım. O yüzden alacağım. Hadi. Üç tane yeter. Abi bir tanesi fırlat. Abo gelecek. Biraz sonra gelecek, o yüzden kaçacağım. Boş herhalde şu an. Abo. Şu an yakın ekran çünkü biraz şey oluyor arkadaşlar. Böyle bir karanlık oluyor. Ses geliyor. Televizyon izliyor sanırım. Hadi. Yes. Birini koyduk. Hayır. Abo. Kaç. Birini koyduk ama neyse. <coughs> Bu arada arkadaşlar emeğe saygı olarak bir like atarsanız çok sevinirim. on like gelirse devamı geliyor. Ayrıca oyunu bayağı bir öğrenip üst katlara falan çıkarım. Ya çok değişik mevzular yaratabiliriz. Şimdi geri gidelim. Ben bu tepeye niye çıkıyorum ki? Elime bir tane çöp kutusu alayım. Çöp şeyi alayım la. Vallahi evdeyiz. Hadi. Hadi. Evdeyiz. Ama ses yaptık. Şuraya bir girelim. Yok yok, televizyon.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in your clearance, you know already.
Tuvalete geldik.
I'm exec of the
Abi gelme. Gelme.
Comcom?
Görme beni.
Yeah.
Görme beni.
Site-wide.
Görmedi görmedi.
Your orders?
Kesin. Görmedi. Abi. Abi. Abi gir şuraya. Kurtulduk. Abi çok kötüydü. Bizi görüyor. <coughs> Bakıyor şu an. Aşırı aşırı yakınımızda.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Deliye bak ya. Bizi bulsa bize neler neler yapacaktı şimdi.
Well, I am rather busy.
Vallahi çakardım şunu kafasına.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's
Abo. Kaç kaç kaç. Kaç. Kurtulduk. Kimsin oğlum sen? Hayır. Hayırdır oğlum. Hadi yallah. Hadi. Abo geri kaç. O ben geri geri de giderim oğlum. Hayırdır. Abo. Ne domates atıyor? Kimsin lan sen? Abo. Kendimi yakalattırdım arkadaşlar ya. Yakında. Şu an abi şeye gideceğim o yüzden. Yukarıya yol yapmaya devam. Abi ben çıkamıyorum bile buraya. Nasıl yol yapacağım? Böyle bir sıkıntı var ya. Al şunu da. Hop.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Çık.
This is Harry Jarvis.
Bas şu. Abi. Bıktım. Yuh ya. Televizyon izliyor bu abimiz.
Professor McFarland?
Herhalde şurada.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Burası mutfak. Nerede televizyon izliyor be bu?
I wonder if we could come in. Well, I am rather busy.
Bak burada mı?
Now he's going to move like right along to McGregor. That's you look great. Where are you stationed?
Abo. Geliyor. Geliyor. Gel. Gel. Abi ne domates atıyorsun abi? Kime domates atıyorsun? Abi. <coughs> Gene yakın. Arkadan da çaktırmayın. Üzülmüyorum. Havalar çok sıcak, soğuk soğuk.
Ya kardeşim ben kendi evimde oturup televizyon izleyecektim ama neyse abi biz de sandalye izleriz. Bakın. Bak. Hop. Sandalye yok oldu. Sandalye nereye gitti oğlum? Yok ettik ama çaktırmayın. Neyse ben odamın evine gireceğim. Her şeyi bir karıştı. Ama şu an onu başka bir yere çekmemiz lazım bakın. Güzel, kaç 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 kaç. Şimdi muhtemelen başka bir yere gidecek. Ev ne? Gel gel, Allah yumurta attı ya. Şimdi evime gideceğim ve sanki bir şey yapmayacağım gibi. Abi bizim sandalye buraya uçmuş. Yani maşallahı var sandalyenin. Aa, zıplayınca ellerim, biz kız mıyız? Elimiz rujlu falan. Bu arada arkadaşlar yanımda Ertuğrul da var. O da sizlere bir şey söyleyecekmiş.
Bir, bu arada ab- abim hani o Spider-Man'i silindi ya. Ben tekrar yükledim arkadaşlar.
Şey diyor, benim bir tane Spider-Man oyunum vardı, videosunu da çekmiştim. Hatırlıyorsanız. Onu sildim, bir yeri geçemedim bir türlü. İnternete bakasım falan da gelmedi. Sildim gitti. Ertuğrul da şimdi şey yapmış. Yeniden yüklemiş. Ya o oyunu değil, başka bir Spider. Dur bakalım, kendimi kilitleyebilir miyim? What? Ne oldu be? Duvarın içine girdim. Eğer o bir gelsin ona bununla vuracağım. Aa, ışık yapıyorlar, ne güzel. Gece oluyor yalnız da önümü göremiyorum ben. O yüzden başka küçük bir şey alacağım mesela. Küçük bir çöp. Böylece ekranını görebilirim. Peki bunu alsam? Yok. Bunu aa bu. Güzel, böyle gezeriz. Ya burada bir tane C D var, aldım. Aldım bunu. Yolluyorum. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum ben.
Abi yatağa gir. Kahve fincanına. Gelirse vallahi yatağa gireceğim. Bakalım buralarda bir şey var mı? Kontrol ediyorum. Aa, burası kilitlenmiş. Biz yanlış yere mi geldik? Ha yok. Bizim gireceğimiz. Abo. Ben yokum. Ben yokum. <coughs> Abi. Vallahi ne oluyor ya? Bizi atmış adama bak. Ya sen abo. Kaç. Kaç evindeymiş bu. Ya gel. Seni bununla döveceğim oğlum. <laughs> Ya ne oldu? Adamı. Ya nereye geliyor lan sen? Ha? Ne pırt pırt hareketler yapıyor lülü. Gel böyle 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 gel gel gel. Bunu yanıma alayım tekrar, hem ışık yapıyor hem dövüyorum bak. Ya sen niye bakıyorsun? Abo domates at. Al. <laughs> Etrafa bakılıyor ben var mıyım yok muyum diye. Ya sen saçma sapan hareketler nereye böyle? Yalnız şu an çok yakınındayız ama ekran bak bayağı bir karardı. Ya yemin ediyorum alacağım şu televizyonu kafana çalacağım. Çitin önünde yapılır böyle şey. Adamı kilitleyeceğiz oraya, bakın bakın. Şimdi şunu da alacağım. Adamın şurasına abo. Kaç hop. Hadi bakayım fake attım. He, ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, bir üzüm arası sonra yeniden geleceğiz. Üzüm yeme arası. Bu video üzüm A S M R'si mi yazsam ya baş, başlık. Hadi gel bakayım tabak. Bu tabakla adamın kafasını kıracağım. Yürü yürü. Bu adam bir şeylere bakıyor ama neyse. Şu an yine buraya geldik. Muhtemelen burada anahtar falan bulacağız. Çok dolap falan yer var çünkü. Böyle bir şey de buldum. Abo kapa.
Buzdolabı. Bu kesin buzdolabında saklıyordur. <laughs> Abi burada bulamadım. Ciddi misin? Girsem mi? Nerede bu? Şu taraflarda bir yerde. Biraz saklanacağım abi. Biraz saklanacağım. Kısa bir üzüm arası sonra yeniden geleceğiz. Abi. Üzüm yerken geldi bakınıyor ya. Abi dur ben gireyim. Yakınımda şu an. <coughs> Geçtik vallahi, her yer açık aylar. Abi ne oldu az önce? Abi gelme. Ben yokum. Abi çabuk gir. Kurtulamıyoruz. Abi adam adama bak ya. Hiç şeyi yok. Bir saattir buradayım. Ha bu gitti herhalde. Abo geliyor, geliyor, tekrar geliyor. Kurtulduk da ikide bir gelme be adam. Ya ben yem olacağım gidecek ya. Yakala abi beni. Hop. Hayır. Tabak. Ya atamadım ya. Tabak yiyecekti ne güzel. Bakın bir şey deneyeceğim. Nerede bu şu an? Abi gir. <coughs> Allah göremiyoruz şu anda. Şurada geçiyor. Güzel. Abi gireyim mi? Yok gitti. Banyoda abi herhangi bir şey yok. Yani buralar tamamen boş. Beni nasıl gördü? Beni nasıl gördü? Kim gördü? Nasıl gördü? Vallahi kafana çalarım bu şeyi, gelme. Vallahi çalacağım, gelme. Ya gelme. Oha adam bana. Gelme. Abi şu an benim adam ya. Of, eğileceğim, dur eğildim buraya. Ya beni nasıl bulabilirsin? Abi beni nasıl buldu ya o? Ne oldu be? <coughs> Vallahi. Ya yüzleşeceğim oğlum sen. Yatıyor. Kötü. Ben de yatağın altına gireceğim. Ben de burada yatıyorum baba.
Ya sen nasıl bir babişkosun? Sen babamsın lan beni. <laughs> Çöp şeyiyle yatıyor ya. Abo. Sanırım uyanacak. Uyanma vakti geldi mi? Uyansa bu arada beni göremez. Harbiden görmedi bu arada. Abo gir. Vallahi girdim, beni göremezsin. Girdim ki. Girdim ki. Beni göremezsin. Girdim ki. Girdim ki. Ya git. Zaten elim bak. Elim yok oldu, altta görüyorsunuz. Yerin içine girdi. Ölüyüm ben. Biraz bekleyeceğiz. Birazcık. Çıktım. Aa burada. Geri geldi adama bak ya. Gidip geliyor, bu çıkacak mı diyor. Güzel bu sefer. Abo. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Kaç. Gördü beni de. <laughs> Ya güldüğümde öksürüyorum ya. Gülmeyeceğim o zaman arkadaşlar. Öf ya. Abi sen niye gitmiyorsun? Bıktırdın Aysan'ı. Yemin ediyorum yakala diyeceğim ya artık. Abi alt taraflarını açabilir miyiz? Sana zahmet olur. Bak orada kesin bir şey var ama ne? Geliyor abi, ben hissettim. Abo vallahi geliyor. Bir daha gelecek muhtemelen. Ya gene geldi. Sen nasıl bir insansın? Baba dolaplara bakıyor. Camdan çıktı adama bak, buraya baktı. Bir şey de diyeceğim. Ben buraya sığar mıyım? Abi sığmayacağım. Sanırım sığmayacağım. Şöyle beklesem beni bulabilir mi? Neyse çıkalım. Buralara da bakmıştık. Abi gene mi ya? Gelmedi. Yok gelmiyor. Yemin ediyorum bıktım usandım senden de. Abi bu ne? Her yer kilitli. Ben ne yapacağım ya? Kilit falan bulamıyorum hiçbir şey. Abi ne oluyor? Abi sanırım arkamda. Ben nasıl yakalayacağım? Abi oyun bug'ı. <laughs> Ya ben nasıl yakalayamıyorum? Aa, sonsuza kadar kalırız böyle. <coughs> Böyle kaçarım işte. Gerçi kaçamadık ama abo gördü beni. Abi pencere kıra kıra geliyor ya. Sen kimsin oğlum? Ya bir yakala beni ya. Hadi. O. Girdik içeriye. Abi sanırım burada saklanacağım. Şöyle de eğileyim. Bunu da buraya koyayım. Ben çöpüm. Yatıyor musun sen? Vallahi gelirse direkt gireceğim. Oyun mu bozuluyor arkadaşlar? Ha, televizyonu çalarız böyle. Abi bir televizyon daha var. Girdik, yatağın altına gir. Yatağın altına gir. Yok gelmiyor. Abo geliyor. Yok gelmiyor. Sis yaptım. <coughs> Bakalım bu burada olacak mı? Biraz da su içelim arkadaşlar gelene kadar. Su için çok faydalıdır. Ama çok içmeyin. Bir günde eğer on litre su içerseniz ölürsünüz. Oh be, ferahladım yemin ediyorum. Keşke soğuk su olsa. Gerçi hastayım bayağı. Çıktık. Aa buraya. Abo. Abo aç kapıyı, aç şu kapıyı. <laughs> Ya arkadaş bilemiyorum. Ya ben niye bu komşuya gireceğim arkadaşlar ya? Niye izin vermiyorsunuz? Ki bu komşu çok işte akıl hastası falan. Ya al kardeşim bak şu an kendi tarafımdayım ona göre. Şu an kendi tarafımdayım şu an. Abi ne yapıyorsun? Dur bekle sen. Bekle bekle gitme. Seni çöpçü yapacağız izle. Her gün çöp atıyorum ama sen hiç atmadın hayatında. Sürekli çocuklara iş yaptırıyorsun. Abo. Kendi yumurtasına bastı. Beni çöp. Çöp. Al. Atla. Abi kaç.
Koç. PlayStation dört bu muhtemelen. Aa, ya ne PlayStation? D V D'yi ezdi. Sanırım D V D bunlar. Abo. Az daha yakalıyordun. Aferin. Hadi bay bay. Ya yeter, bırak da gireyim evine. Ya bir şey istemiyorum. Alt tarafı evinde bir şeyler işte. Arkadaşımı kurtaracağım ya. Bu arada arkadaşlar eski videolarımı da izlemediyseniz onları da izleyin yani. Yoksa şu ana kadar pek anlayamazsınız. O zaman arkadaşlar dolabın içindeyken videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ben niye böyle bir bağ altında kaldım? Zor.